Ya marketten kovdular beni diyorum. Kota koymuşlar ya. Aldım üç tane, kasaya gittim, resmen hırsızlıkla yakalanmışım gibi elimden iki tanesini aldılar, yemin ediyorum. Ya telefonumu falan gösterdim. Dedim ki ya ben varlıklı bir insanım dedim. Yok, bir tane alabiliyorum. Al nereden buluyorsan bul, al ya al ya. Herkes bir tane alabiliyormuş. Alo Süksenur, neredesin kızım? Kızım ne yap yap git bir markete yağ al. Yağ kota koymuşlar. Param mı bitti? Ne yaptın ki? Palet mi aldın? Ne yapacaksın kızım sen inşaat paletini? Far paleti mi? Allah seni bildiği gibi yapsın. Evde yağ kalmayınca da artık senin farları yeriz. Dip liner'ını yerim ben. Oğlum neredesin sen? Müsait misin? Yağ almanı rica edeceğim. Ne yaptın paranı? Koyuna mı yatırdın? Oğlum etin kilosu kaç para haberin var mı senin? Ne koyunu yağ varken? Ne koyun? Allah seni bildiği gibi yapsın çocuk. Koyun gibisin. Herkes ne yaparsa onu yap, tamam mı? Yarın öbür gün dibe vurursa koyun gibi melemeni izlerim ben senin. Allah'ın cezası. Bir tane akıllımız yok, evde yağ yok.